Merhaba Emrecan, bugün sizlerle PvP serverımızı tanıtıyoruz. Yanımda Hakan var. Lan merhaba desene. Ha.
Yes.
Flot atmayın. <laughs> Videodan selam. Beyler PvP serverımızı tanıtıyoruz. PvP serverımız, bir dakika, face'i kapatmamışım. PvP serverımız 4 biyomdan oluşur. Burası kanka, bura ne biyomu? Ha? Hakan.
Hı? Ne?
Buz biyomu herhalde, böyle kutup biyomu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir biyomdur kendisi. Selam var size.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi böyle kalele falan. Çok şekil, bakın tüm PvP'yi görüyor. Burası çöl biyomu. Gördüğünüz gibi çöl gerçekten güzel. Süper Velet ve Kaptein Velet ve Oğuzhan yaptı. O emeği olan herkese çok teşekkür ederim. Çöl biyomu, piramitler falan. Nether biyomu. Orada da var gördüğünüz gibi böyle şekil. Bir de orman biyomu arkadaşlar gördüğünüz gibi. VIP'ler gerçekten acayip ucuz yani. Çok ucuz bir şey. Özellikleri aldığınız zaman size birebir görüşeceğimiz zaman söylenecek. Yani disguise falan o tarz özellikler çok olduğu için aldığınız zaman, birebir olduğumuz zaman söyleyeceğim size. VIP'leri göstereyim. Lan bura neresi? Ha, hack report. Hack report etmek istediğinizde Oğuzhan Balkan, Koperk ya şey, Skype, Facebook falan videosunu çekip süper velet falan yollayabilirsiniz. Allah set. <laughs> Market sistemimiz vardır arkadaşlar. Onu size şuradan göstereyim. Bir dakika, Diamond nerede? Ha. Mesela Batu yazıyor, bakın Batu 05. 6 tane. Bu sistemi kanka ilk yapan bizdik değil mi? Volgerbat'ta herhalde. Ya ilk yapanlardan biri.
Hı hı.
Bak şöyle yaptığınızda arkadaşlar, kanka bunu bilmiyorum. Bak, kask veriyor. Ha, şuna basıyoruz. Ha. Bunu veriyor. Sonra bunu veriyor. Alıyoruz şöyle. Bunu aldıktan sonra bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra diamond kılıcımızı da alıyoruz. Şu diamondlarımızı da alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Öyle bir şey atalım da şunları. Kapan kapar. Anam atamadım. Ha, buraya deyince sıfırlandı o yüzden. VIP bilgileri çok ucuz gerçekten. Mobil ödeme ve PayPal vardır. Iron Donor 5 lira. Gold Donor 10 lira. Diamond 15, Platinum 20. Best Case öyle bir saçma bir donorumuz var.
Beyler işte Emrecan adlı şerefsiz böyle biri. Bana serverında bir adminlik bile vermedi.
Beyler göstereyim. Bir dakika.
Yani böyle.
Bir dakika. Hakan bir konuşsana.
Büyük bir ihtimalle videoda öyle şey.
Bu da 40 lira 3 aylık. Ha beyler,
Videoda o opluk verecek. Videoda opluk verecek ama videodan sonra alacak.
Hakan kurucu.
İşte böyle bir ibnelik yapacak belki.
Beyler Hakan kurucu. Hakan serverda 3 kurucu var arkadaşlar.
Görürsünüz abi.
Metin, ben, Hakan. Gördüğünüz gibi.
Tamam. Ama yani bu ibne olduğunu değiştirmez.
Lan bir dakika, admin listesine bakabiliyoruz mu koddan?
<laughs>
Aa bak böyle kırmızı yazıyor gördüğünüz gibi. Yani açık kırmızı yazanlar Oğuzhan Balkan, onlar admin oluyor.
<laughs>
Kırmızılar da kurucu. Besi Okar 06 bizim sayfa admini, bir de ben. Kanka spawn'a gel de arenaya gireceğiz. Tamam mı?
Okey, bekle. Şu adamı alayım.
İletişim Skype Emre Canimo demeniz yeter. Aa, hackmiş mesela DG Jono. Anti hack anti chat report. Fast place. Bir uyarı bana verelim. Kick atalım hatta. Tamam.
Tamam kanka, gel bir arenaya girelim.
Kanka çaktırmadan buradan basıp uçacağım. Bekle. 3'e bas, 3'e. Bastın mı?
Bastım. Olmadı kanka. Leave.
Ben başlıyorum ya. O zaman ben başka silah mı atayım?
Bekle. Hayır kanka.
Şu adamın adı ne?
Çıktım, tekrar gireceğim bek.
Lan Burak'la atıyorum, Burak'la.
Hayır çık. Ben de geleceğim. Ay ana oturum te.
Burak tanıtım videosundayım. Hakan'la vs atacağım.
Bekle, Minecraft tekrar açıyorum abi, bir dakika.
Minecraft tekrar mı açıyorum? Tamam.
Hı. Bekliyorum. Ay yalan dünya. Ay.
Tamam hadi Burak, kazandım, öldürdüm Burak.
Oh man.
GG.
Nigga shit nigga.
Ezyük Burak. Evet. Hadi kanka, hadi arena veriyorum çaktırmadan.
Bekle kanka.
Kanka 4'e tıkla, tamam mı?
Bekle şimdi yeni geldim. Bir dakika GM1 olayım ben de çaktırmadan
Çabuk. 4'e bas, 4'e çabuk. Bastın mı?
bastım.
O adamsın, o adamsın lan.
Ay şöyle.
Hop. Arenaları Oğuzhan'la Oğulcan, Oğuzhan neydi adı unuttum. <laughs> Oğuzhan yaptı aynen, Oğuzhan yaptı. Beyler Hakan turnuvada bir almışım. Bir dakika kanka, şu çocuğa mesaj atayım.
La yürü.
Oğuzhan turnuvaya bu VS'den sonra turnuva yap dediğimde. Oğuzhan'a sağ olsun, turnuvaları çok iyi yapıyor. Hakan attak. Kanka neredesin?
La çakmak yok mu?
<laughs> Geri zekalı. Kim aldı?
Ben.
Acımasız olur tot. Tot.
Valorant. <laughs>
Arenalar gerçekten güzel oldu ya. Kaçma lan it.
Kanka TNT ne alaka?
Oraya çakmak yok işte. Çakmak olunca bom. Bom bom headshot bom. Lan sen kime ok çekmek lan? Kanka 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 sakin ol. Kanka sakin olabilirsin. Sakin olabilirsin Hakan. Hakan Hakan oyun Hakan, oyun bu.
Bir el daha hadi, bir el daha.
Aynen. Kanka kaça çaktırmadan.
4. 4.
Kanka diğer arenaları da gösterseydik la. Ha ben göstereceğim.
La yok ya, boşver. Onlarda da vs atarız. Her bir arenada bir vs atarız istiyorsan.
Mal işte dolu. İzliyor bak Buraklar. Vay dönüyor falan, hayırdır? Hayırdır?
Alamıyorum lan, vuramıyorum lan, yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Lan yeter lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan.
Ok spam yapıyorum yine ya.
Al lan. Al lan. Al lan sana kılıç. Kanka şaka yaptım. Amına koyayım, yere düşerek öldüm ya.
<laughs>
Ya Hakan rezil ettin lan benim videomda beni.
La işte. Proluk başa dert abi.
Sen benden pro.
Şaka şaka videolarımızda kim kesinlikle birbirimize pro demiyoruz. Veya kendimize. Abi. Aa sakin.
Vay. Nasıl yapıyorsun lan? Kaç can? Kaç can? Volvi! Volvi! Vay! <laughs> Hayvan kaç kere döndün? Ben ya siktir git ya.
Kanka öbür arenalarda hadi çaktırmadan GM1 yapayım. Arena 3'e basabilirsin. Bas.
Kaç?
Arena 3.
Giremiyorum.
LAV'de abi 1 vs 1 LAV bas.
2. 3 mü?
2'ye bastım.
Dolu, arenalar dolu.
Sen de mi atıyorsun? Başkasıyla atıyorum tabii ki de.
Tamam, ben de biraz spamlı bahsedeyim size. Böyle hoş bir şey var. <laughs> Gördüğünüz gibi.
La bir el daha hadi 1 vs 1 atak lan.
Direkt spawnlanıyorsunuz.
Hadi. Hadi gel.
Ha?
Gel. 1 vs 1'e.
Tamam, server limiti 24 kişilik arkadaşlar, tabii sonra güncelleştireceğiz. Kaça?
1'e.
1'e mi?
Evet bir kanka.
Giremiyorum.
Lave de oradan. Bas şimdi.
Dolu.
En alttan lave edeceksin kanka.
Tamam dolu. 5'e gel, 5'e.
Tamam ben de dedim.
5'e 5'e 5'e.
Bastım.
Helal.
Helal no.
Kanka.
Burası tanıdık geldi.
Aynen. <laughs> Vay be. Allah. Beyler Hakan da kurucu serverda. Yani ben de aynı yetkiye sahip. Sen bana pişman.
Kanka aşağıda ne oluyor orada? TNT'ler patlıyor.
Aynen orada ben de geldim, tırsmaya başladım biraz. Lan. Oğlum harbi lan ne oluyor? Kanka map mi patlıyor sence? Hakan korkmaya başladım, bir dakika.
Şurada patlıyor kanka. Orada değil, şu tarafta.
Arenaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Hadi.
Korktum lan.
GM0 olalım hadi. Emrecan hadi.
Tamam. Oldum. Sen bana düşman. Kanka yanda patlıyor.
Biliyorum.
Ama map'e bir şey olmuyor. Vay yavrum vay.
Ya yeter ya. Oğlum ben alamıyorum ya.
Aa.
Nasıl? Oğlum hacksin sen.
La yürü git o zaman şey Emrecan.
Hiç. Abi oktan o kadar vuruyoruz. Bak gelme üstüme gelme. Ya git. Ya git git Hakan Hakan yapma. Bir dakika bir şey değil, açıklayabilirim her şeyi. Tamam sen bunu istedin yeter. Yeter artık. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Git lan. Siktir git siktir git.
Bir el daha, bir el daha hadi.
Ya siktir git, 4-0 alıyorsun ya.
<laughs> Bir kanka. Bir.
Kaç?
Aha başlıyor. Bir başlıyor.
Kimle yapıyorsun?
Bilmiyorum ki. Sen de başlamıyor mu?
Yo.
Aa sen ne yapıyorsun işte salak.
Tipim kaymış la bana bak. Burası güzel arena.
<laughs>
Kanka çakmak var. Masaj.
Lan. Öbür arenalarda çakmak yok. Burada niye var?
Bir dakika bir dakika kanka. Bilmiyorum da. Kanka heal basma bak.
Yok oğlum ne iyiliği.
Ya siktir git ya. Kazandım mı?
Gerizekalı orada mantar diye bir şey vermişler.
Aa Vistari. Bir dakika beyler ben şu şerefsizi banlamak istiyorum.
Kim kanka bu? Nasıl mavi yazabiliyor?
Kanka bana çok yama olmuştu. Bana çok
Nasıl mavi yazabiliyor?
bilmiyorum çok laf attı bana. Aa şu da var.
Kim?
Fiddless. Beyler gözünüzün önünde banlayayım, bana demedikleri laf kalmamıştı. Yani bu yaptığım az bile onlara. Neyse. Kanka. Kanka.
Hı.
Sesin az geliyor.
Yok.
Sesin az. Oha. Za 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 za. Şerefsiz niye yırtıyorsun?
Ya.
Adminsin mal sen. Ya öl artık öl. Ben aldım.
<laughs> Abi ilk defa yani.
Ben aldım.
1'e arena 1, arena 2 2 2 2 2.
Oğlum yeter.
2 hadi. Hadi.
Kaç?
2.
Tamam.
Ha başlıyor. Böylece tüm arenaları göstermiş oluruz ama arena 3 hariç tabi. Abi biz burada yapmadık mı? Yok yapmadık.
Yok. Burası güzel. Batu girdi.
Batu gelmiş. Aynen.
Batu girdi.
Batu'ya da bir adminlik ver.
Batu videodayız. Kanka vereyim mi? Manu at.
Ben verdim.
Admin.
Verdim.
Batu 05 ben verdim mi tamam. Oy!
Yeah, come on, come on, go, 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 go. Ya sik. Aa, ben öldürdüm. Yok.
Yok bak Valorant One.
Velvet.
Valorant.
Veli veli velvet. Neredesin lan? Kaçma lan. Kanka heal basmadığına yemin etsin. Hiçbir kere bile basmadığına.
Basmadım kanka.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oha lan, helal olsun lan. Oha! Kanka uçurdun. Kanka uçtum. Yememeyeceğim. Beyler gördüğünüz gibi yemeğe sağ tık yaptığınızda direkt can doluyor yani, çok güzel bir özellik.
Gerizekalı, ben onu yarıp yapıyorum yarım saatten beri.
He, öyle bir şey vardı.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ben de diyorum niye ya amına koyayım. <laughs> Var ya. Yeni yaptım la. <laughs> Ben aşımın bitmesini bekliyorum. Açlık barının boşalmasını.
Tövbe.
Yes sir, ben aldım.
Ben aldım.
Ya siktir git, siktir git Hakan, siktir.
<laughs> Arena 3 kanka.
Ya girmiyorum lan.
Arena 3 hadi. 3 2. Hoppa.
Ben yokum lan.
A. Pardon, doluymuş orası. Lavede. Neyse, sen bilirsin, bitirek mi bitirmek mi? Ne bak.
Ha aynen, bitirelim. Bir de gel bir spamla kapışalım.
Diyorsun gene yenil yani.
Ay gel spam da alamazsın işte. Batu 05 ne dünyadan uzaklaştırıldı la?
0. Hadi gel, neredesin kanka?
Gel.
TP ol bana.
Turnuva yerini gösterelim.
Hayır, TP ol sonra.
Gel gel yanıma gel. Kanka kanka.
TP ol.
Batu buralara şeyi dayadı şerefsiz.
Ne?
<laughs> TNT'leri dayadı. Şerefsiz. Kanka gel TP ol yanıma.
Nereye lan? Neresi oğlum burası? Abo.
Lan patlıyor.
Aha. Hayır. <laughs>
Ha iyi. Önlemiş. Kanka ben bu üst tarafı göstereyim. Turnuva alanı gerçekten ama vallahi yemin ediyorum bakın, yemin ediyorum harika. Ben yapmadım çünkü. Bakın beyler. Böyle bildiğiniz arena yani, çok güzel bir arena. Şurada kapışma yerleri falan, izleme yerleri falan. Yani mesela izlediğinizi düşünün. Kanka nerede lan şu giriş? Buraya mı kırdın ha?
Salak, ne yapıyorsun orada sen?
Gördüğünüz gibi izleyebiliyorsunuz buradan. Harika.
Yemin et.
Yemin ederim bak.
<gasps> İnanmıyorum.
İzleme yerleri bile harika, süper yapmış. Bak bak. Anam şura nere lan? Neyse bilmiyorum. Bura 1v1'ler. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.